Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Belgeselde ortaya çıktı, Çin savaş uçağı Rus çakması çıktı. Çin Merkez Televizyonu'nda yeni yayımlanan bir belgesel, J-15 savaş uçağının kökenine ışık tuttu. Belgeselde J-15'in neredeyse her anlamda Su-33 ile aynı olduğu ifade edildi, bunun nedenine dair de bilgiler paylaşıldı. Interesting Engineering'in haberine göre, Çin'de yayın yapan Çin Merkez Televizyonu, ülkenin en gelişmiş savaş uçaklarından olan J-15'in kökenine dair bir araştırma belgeseli yayımladı. Yayımlanan belgesele göre, Çin'in en gelişmiş savaş uçağı büyük ölçüde bir Sovyet tasarımından geliyor. Devlete ait Aviation Industry Corporation of China'nın bir yan kuruluşu olan Shenyang Aircraft Corporation tarafından üretilen J-15, uçan köpekbalığı olarak adlandırılmıştır. Bu savaş uçağının ilk olarak 2014 yılında hizmete girdiği ve son raporlara göre şu anda operasyonda yaklaşık 50 adet olduğu belirtildi. Geçen yıl J-15 savaş uçaklarında kanatlar, radar, arama ve izleme sistemi dahil olmak üzere bir dizi yükseltme yapıldı. Bu yükseltmelerdeki amacın Amerika Birleşik Devletleri menşeli F-35 savaş uçakları seviyesine çıkmak olduğu da bildirildi. J-15'lerin kökeni belgeselde, Rusya ile uçak üretimi konusundaki anlaşmada yaşanan aksaklık nedeniyle Çin'in J-15'leri Rus Su-33'lere benzettiği kaydedildi. J-15'in boyutlarının Su-33'ünkiyle tamamen aynı olduğu ve üretim modellerinin Rus Saturn Al-31F motorları tarafından çalıştırıldığı söylendi.